Oruç, insanın nefsini terbiye etmesidir. Yani oruç tuttuğumuzda sadece açlıktan ibaret olmadığını, orucun sadece açlıktan ibaret olmadığını idrak etmemiz lazım. Oruç sadece açlıktan ibaret değildir. Orucu bütün bedenimize, bütün azalarımıza tutturmamız gerekiyor. Öyle bir oruç tutacağız ki ağzımızdan kötü söz çıkmayacak. Öyle bir oruç tutacağız ki ağzımızdan dedikodu, gıybet, malayani, kötü sözler, küfürlü sözler, insanlara karşı hakaretler çıkmayacak. Kulaklarımız kötü sözleri dinlemeyecek. Kulaklarımıza oruç tutturmak istiyorsak. Ellerimizle kimseye zarar vermeyeceğiz. Orucu ellerimize tutturacağız.